Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz geldi. Nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Aramızda Facebook kullanan kardeşlerimiz var. Onlar abi Facebook'ta da bir sayfa açalım dediler. Biz de açtık. iki bin küsür takipçimiz var. Şimdi mesajlara alta sabitleyeceğim. Ee, Facebook'tan bizi takip etmeyen kardeşlerimiz takip edebilirsiniz. Orada paylaşıyoruz, link atıyoruz. Oradan siz de paylaştıklarımızı paylaşarak kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Videomuza geçelim. Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül, kadına şiddete karşı atılacak tüm adımları atmaya hazırız. Bu konuda tutumumuz nettir diyor. <laughs> Yani şimdi <laughs> Sayın Abdülhamit Gül, madem kadına şiddete karşı adımlar atacaktınız, bu konudaki tutumunuz netti. Peki neden bu Müge Anlı'daki Aleyna Çakır olayında bu adımı atmadınız? He? Müge Anlı'yı susturdunuz, olayın üstü kapatıldı. He? Neden yani? Sonradan o Aleyna Çakır'ı o hale getiren kişinin suçlu olduğu ortaya çıktı. Siz bu konuda bu olayın kapanmasına sebep oldunuz. Müge Anlı da sizi tanımış oldu. Şok oldu. Neye uğradığını şaşırdı. Bir şey de diyemedi. Yani biz size nasıl güvenelim ya? He? Yani ne derseniz boş çıkıyor. Allah sonumuzu hayretsin ama ben size güveniyorum. Milletiniz güvenmese de ben güveniyorum. İnanın bana, ben sizin arkanızdayım. Düşündürücü. Ünlüler camiasında ünü kaybolmuş Özdemir Erdoğan, Zeki Müren'le ilgili efendim eğer Zeki Müren kötü örnek olmadıysa L G B T'liler nereden çıktı diyor. <laughs> Ya şimdi Özdemirciğim bak. Şimdi dünyada o zamanlar L G B T diye bir şey yoktu. Tamam mı? İnsanlar kendini arafta zannediyordu. Böyle tam böyle ortada kalmıştı. Bir öncü lazımdı tabii. Bu bayrağı alıp dalgalandıracak biri lazımdı. Orada Zeki Müren kendini öne attı. Ben bu bayrağı dalgalandırırım dedi. Tabii. Yani sonra Amerikalılar, İngiltereliler, İsrailler, Araplar, oradaki bütün L G B T'liler Zeki Müren'e geldiler, sarıldılar. Sen bizim liderimiz ol dediler. Sonra Zeki Müren yaşlandı tabii. Oradan da bayrağı Bülent Ersoy'a devretti. <laughs> Ya, ya Özdemir ya. Vallahi ya. Şimdi Zeki Müren o haliyle insanlara kötü örnek olduysa sen bu fotoğraflarınla insanlara nasıl örnek olmuşsundur hiç düşündün mü? He? Yani bilmiyorum Zeki Müren'in böyle fotoğrafları var mı yok mu da yani senin böyle fotoğraflarını görüyorum da demek ki sen insanlara çok güzel örnek olduğunu düşünüyorsun ya. Düşündürücü. Ünlüler camiasından, bizim camiadan usta oyuncu abimiz Rasim Öztekin önce kalp krizi geçirdi. Yoğun bakıma alındı. Kan lazım dediler. Aranan kan bulundu dediler. Dün akşam vefat etti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yani yediden yetmişe toplumun her kesiminin oyunculuğuyla, işiyle, iş ahlakıyla, profesyonelliğiyle saygısını kazandı. Ve dünya fani. Herkes bunun farkında. Fani olduğunu unutsak da işte böyle durumlarda görüyoruz. Dünyanın bir kez daha fani olduğunu anlıyoruz. Rasim abimiz dünyadaki görevini tamamladı. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Rabbim yattığı yerde utandırmasın. Ailesine sabır diliyoruz. Yani böyle durumlarda ne söylenir onu da bilmiyorum. Yani çok tuhaf. Dün filmini izlediniz, gördünüz. Kahkahalarına şahit oldunuz. Bugün vefat ediyor, cenazesini görüyorsunuz. Herkes için öyle. Yani anlatılmaz ya vallahi. Düşündürücü. Amerikalılar rahat durmuyor arkadaşlar. Amerika'da bilmem ne bilmem ne vakfı işte dünyanın alçak yörüngesine uzay istasyonu kuruyor. Bu istasyonda işte dört yüz kişilik odalar olacak. Bu odalarda üç gecelik kalmanın maliyeti beş milyon dolar olacak. iki bin yirmi beşte başlayacaklar, iki bin yirmi yedide bitecek. İyi de orada ne olacak? Camın ardından uzayı izleyecekler üç gün boyunca karanlık. He. İyi de kardeş ben zaten buradan izliyorum abi. Aha uzay. Aha bulutlar. He. Aha bulut. Ay dedi. Her şey var. Ben niye para verim? Çünkü fakirim. <laughs> Ama zenginler verir. Hani atasözümüz var ya, zengin yağ bol bulunca ya başına sürermiş ya kıçına. Aynı o hesap. Yani lan bizim aniden uzaya çıkma muhabbetimiz bu otel muhabbetinden olmasın ha. Bizim beşli çete. Vay. <laughs> Bizim nokta noktamıza koydun Cengiz, şimdi uzaylılar mı kaldı? La uzaylılar bize benzemez ha. Vallahi o kulüpler adamı çarparlar, dikkat et. Ağzınız gözünüz yamulmasın. Vay be ulan ben de diyorum bu uzay muhabbeti nereden çıktı? Bir anda reis uzaya çıkıyoruz falan filan. Uzay muzay hikaye. Vallahi oraya güzel bir otel gider ha vallahi. Hazır üç gecelik beş milyon, bizimkiler üç gecelik iki buçuk milyondan kakalarlar ha. Ya vay be. Düşündürücü.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim nice sekiz Mart'lara emekçi kadınlarımızı kavuştursun. Tabii sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüzü kutlasınlar. Emekçi kadınlarımızın iş hayatındaki sıkıntılarını, ne sorunlarla karşılaştıklarını sormasınlar. Elimize bir gül versinler ya da farklı bir hediye versinler. Aha işte sizin sekiz Mart'ınız mübarek olsun desinler. Biz de sağ ol sağ ol diyelim. Olayın üstü kapatılsın. Efendim bu mübarek günde tabii ki sosyal medyada güzel bir haber vardı. Hatay'da on beş yıldır çiçek satan Gülseren Bozkurt hanımefendi mezarlıklarda çiçek satarak kızını Oxford'da tıp fakültesi okuttuğunu söylüyordu. Haber sosyal medyada bir anda yayılıyordu. Aslında bu haberin yapılma amacı Dünya Kadınlar Günü'nde bu annemizi örnek anne olarak göstermekti. Tabii tekrardan röportaja gidiyorlar. Bu sefer Oxford'da okuyan kızı Merve Bozkurt da geliyor. Merve hiçbir şey olmamış gibi anlatıyor. Annem bize düşkündür diyor. Abimi okuttu diyor. Beni de okutuyor diyor. Ufak bir araştırma yapıyorlar. Oxford'da Merve Bozkurt isimde kimse yok. <laughs> Merve Hanım annesine Oxford'da okuduğunu söylüyormuş. Oysa ki ailesinden uzakta ev tutmuş, orada yaşıyormuş. Hayırsever evlat, bakın görüyorsunuz. Şimdi bu anneyi örnek anne olarak göstermek istediler. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bir annemizi daha üzdüler. Düşündürücü. Borsa İstanbul'un başkanı Hakan Atilla istifa etti. İstifa etti mi, ettirildi mi? İstifanın perde arkasında neler var? Şimdi bunları konuşacağız arkadaşlar. Hakan Atilla'nın istifa edeceği iki gün önce yabancı basında çıkıyor. Hakan Atilla yalanlıyor. İki gün sonra istifa ediyor. Demek ki yabancı basın doğru söylüyor. Peki Hakan Atilla'nın istifasını kimler bekliyordu? Dolar, euro, altın bekliyordu. Evet arkadaşlar. Her gece dua ediyorlardı. Ya Rabbi ne olur birisi istifa etsin de yukarıya doğru tırmanalım, Türkiye'nin ekonomisini bitirelim diyorlardı. İşte o istifa Hakan Atilla'dan geliyor. Dolar, euro, altın yükselişe geçiyor. Dolar yedi yetmiş yediyi, euro dokuz yirmi ikiyi, altın, altını babaz mı görmüş kardeş? O da bir yerleri gördü işte. Ya peki Hakan Atilla niye istifa etti? Ettirildi mi? Bu süreçte neler yaşandı? Efendim, Amerika malum İran'a ambargo uyguluyor.
Türkiye'de İran'a uyguladığı ambur, am, am, <laughs> ambargoyu aha bu kadar deliyor. Ne var la bu kadarcık delikten ne olur yani? Heh. Sırf bu kadar deldi diye vay efendim e, Türkiye suçludur, Türkiye'ye ceza vereceğiz diyor Amerika. Bizim hayırsever iş adamımız, reisimizin birinci adamlarından biri olan Reza Zarrab Amerika'ya kaçıyor, orada ötüyor, reisi ispiyonluyor. Heh. Orada Halkbank davaları görülürken bizim Hakan Atilla tatile çıkıyor. Bindiği uçağı korsanlar kaçırıyor. Korsanlar uçağı Amerika'ya indiriyor. C I A, M I A araya giriyor. Hazır buraya gelmişken diyor bunu da alalım konuşturalım diyor. Hakan'ı alıyorlar. Hakan Atilla orada ceza çekiyor. Ya işte. Reisimiz çok sinirleniyor. Donald Trump'ı arıyor. Ya Hakan'ı verirsin diyor ya da bir gece ansızın gelirim Amerika'nın topraklarını Türkiye topraklarına katarım diyor. Trump korkuyor. Tabii. Bir gece ansızın Hakan Atilla'yı uçağa bindiriyor, Türkiye'ye gönderiyor. Tabii Hakan Atilla Türkiye'de kahraman gibi karşılanıyor. Bizim siyasiler, milletvekilleri, bakanlar gidiyor. Hakan Atilla uçaktan iniyor, sarılıyorlar, kohlaşıyorlar, gözyaşı döküyorlar. Hoş geldin kardeş diyorlar. Ve reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız Hakan'a oğlum diyor, yuvana hoş geldin diyor. Aha bu koltuk senin diyor, al tepe tepe kullan diyor. Borsa İstanbul'un koltuğuna Hakan Atilla'yı oturtuyor. Aradan bir yıl, bir buçuk yıl geçiyor. Hakan o koltuktan kalkıyor. <laughs> Niye ki? Allah Allah. Yani bununla ilgili efendim önümüzdeki aylarda Halkbank davasından dolayı Türkiye'ye ceza gelecek. Evet, bizim istihbaratçılarımız Amerika'nın taşını toprağını kaldırıyorlar. Bütün senatörleri, mil-, senatörleri, milletvekillerini, tabii hakimleri, savcıları, avukatları bile konuşturuyorlar. Öttürüyorlar bizim istihbaratçılarımız ya işte arkadaşlar. Ve onlar diyor ki Joe Biden yaşlı dedenin diyor bir planı var diyor. Siz şimdi diyor Hakan Atilla'yı diyor Borsa İstanbul'un diyor başına oturtturdunuz ya diyor. He, o suçu diyor kabul etmiş oldunuz diyor. Yarın mahkeme görüldüğünde he, diyecekler ki bunlar diyor bizim yargılayıp ceza verdiğimiz adamı he, aldılar bir de orada diyor buna makam mevki verdiler. Bunlar suçu kabul ettiler deyip en ağır cezayı verdirecek diyor. Tabii reisimiz bunu duyuyor, çok sinirleniyor. O kim lan diyor. Ben onun diyor telefonlarına bakmıyorum diyor. O bana diyor buradan diyor yürüyüp diyor ceza verecek diyor. Veremez diyor. Amerika'yı diyor bitiririm diyor. Tabii bunları Türkçe söylüyor, onlar İngilizce konuştuğu için anlamıyor. <laughs> Yani şimdi <laughs> tabii bu Hakan Atilla'nın kulağına gidiyor. Hakan Atilla saraya geliyor. Reise istifasını sunuyor. Reis diyor, yani ben affımı istiyorum diyor. Yeter diyor. Yani ben gideyim. Yarın öbürsü gün bu davalar görülür. Benden dolayı ceza gelir. Ben bunu kabul edemem. Kaldıramam diyor. Reis yok diyor. Olmaz oğlum diyor. Ben seni Joe Biden'a yedirmem diyor. O yaşlı dedeye yedirmem diyor. Reis diyor. Beni diyor kimse yiyemez diyor. Sen benim yanımdasın diyor. Ben zaten Türkiye'deyim diyor. Önemli olan Türkiye diyor. İzin ver diyor. Reis tabii. Yani bakıyor ki Hakan çok ısrar ediyor. Tamam Hakan diyor. Sen nasıl istersen öyle olsun diyor. Ve Hakan Atilla heh, istifa ediyor. Desem inanmayın. <laughs> Sosyal medyada efendim yok neymiş Amerika'daki davayla ilgili işte hafif bir ceza gelsin diye Hakan'ı istifa ettirdiler falan filan. Bununla ilgili siyasetçi Erdal Aksünger güzel bir analizde bulunmuş arkadaşlar. İşte diyor ki öncelikle diyor hem A B D hem de A K P Hakan Atilla'nın bir günah keçisi olduğunu diyor biliyor. Kaldı ki New York'taki yargılama sırasında Halkbank'ı savunan avukatlar savunmaları esnasında bunu söylediler diyor. Yani Hakan Atilla'yı savunan avukatlar bunu söylemişler. Hakan Atilla'nın bir emir eri olduğunu, söylenenleri yapmak zorunda kaldığını, bu nedenden dolayı da suçlu olmadığını söyleyip bütün suçlamaları kabul ettiler diyor. Zaten Hakan Atilla olayları biliyordu ve istemese de işin ortasında kalmıştı. Hatta itiraz da etti ama Genel Müdür Süleyman Arslan talimat yukarıdan dedi, işleri yaptırdı. Hakan Atilla belki de o süreçte tek bedel ödeyen oldu. Bundan sonra da çıkacak fatura var tabii diyor. Bakalım önümüzdeki aylarda ne çıkacak? İşte itirafçı olmaya zorlandı. Savcılık ile ne konuşuldu bilmiyoruz. Ama mahkemede ulu orta bir şey anlatmadı. E, ailesi burada kardeş. Nereye anlatacak? O kadar kolay değil sonuçta. Yani demem o ki Hakan Atilla öyle veya böyle A B D nezdinde cezasını çekti. Çünkü savcılığa ne anlattı bilinmez ama federal mahkeme hakimi Berman Hakan Atilla'nın ne yaptığını veya ne yapmadığını biliyordu. Adama bak ya. Yani Hakan Atilla Türkiye'ye her şeye rağmen ülkesini ele vermemiş rütbesiyle döndü ve borsa başkanı yapıldı. Bugün söylenen A B D kaynaklı görevden alma işi kesinlikle manipülasyondur.
Öyle olsa bu davanın tescilli aktörü Egemen Bağış görevden alınır diyor Erdal Aksünger. Ve diyor ki anlaşılan bir koltuk kavgası var ve Hakan Atilla bazı işlere direniyor. Bu işlerin altından yine damat ve joleli çıkabilir diyor. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Sesim biraz kısıldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize mıhat olun. Allah'a emanet olun.